O klanın sahibine çocuk içerikli birkaç video yollamıştı diye. TNK'nın adı çok fazla pedofiliye çıktı. Ondan sonra gerizekalılara çıktı ve bunu da ben temizledim.
Ufak bir ara, bu videonun sponsoru yine benim. <laughs> Yani Kick'te canlı yayınlar yapıyoruz. İsterseniz gelin. Yani size kalmış bir Valorant oynuyoruz, Minecraft oynuyoruz ve benzer benzer oyunlar oynuyoruz. Sohbet ederiz, takılırız, eğleniriz. Sizi Kick'e bekliyorum. Videoya devam.
2020'nin sonları, 2021'in başları. Ben o zamanlar 2b2tP'ye katılma kararı verdim. O zamanlar şey arıyordum kendim. Hileyi istediğim gibi kullanabileceğim, özgürce oynayabileceğim bir sunucu arıyordum. Karşıma benim 2b2t çıktı ben bunu araştırdığımda. İşte ben de o zamanlar şartlar elverişli olmadığı için Bedrock sürümüne girmeye karar verdim. 2b2tP. İşte o zamanlar 2b2tP'nin tam prime dönemleri diyebiliriz zaten. 2021-2022 arası 2b2tP'nin prime dönemleri. En baba dönemleri. O zamanlar işte oyunda ben çok fazla kişiyle tanışma fırsatı yakaladım. O zamanlar Türklerden kimlerle tanıştım? Star YNZ ile tanıştım. Adam geldi 31 SC vardı. O zamanlar Yusuf'u ben tanımıyordum. Yusuf'la pek aram da yoktu. Pek oyunda da görmüyordum. Bir tane de Azeri ile tanıştım ben o zamanlar. Ya o zamanlarda tanıştım, birlikte takılmak falan değil öyle. Tanışmak amaçlı. Türk var mı diye oyunda. Ondan sonra 2021'in sonları, 2022'nin başları. Birkaç Yüce Türk'le benim birkaç bir olayım oldu. Ben Yüce Türk klanının üyesiydim. Yüce Türk'e katıldıktan sonra ben bir takım ihanet olayları gerçekleşti. Star YNZ'nin benim base'imi almak istediğini öğrendim. Beni kandırıp base'imi alacaklarmış. Tabii o zamanlarda biz gene de bunu yemedik. Bu olay yaşandıktan bir iki gün sonra ben Star YNZ'nin klan base'ini patlattım. O base de Azat Bey tarafından yapılmıştı. Kendisinden özür diliyorum. Kendisi yani çok yakın arkadaşım. O zamanlar öyle bir olaylarımız yaşandı. Ondan sonra 2022'nin başına geldiğimizde, hatta 2021'in sonları, benim YouTube'da videom da var TNK adında. Biz TNK'yı kurmaya karar verdik. Yanımda birkaç arkadaşım vardı benim. O zamanki arkadaşlarım Azeri'nin teki vardı bir tane. Bir de ben vardım. O zamanlar dedik ki hadi bir klan kuralım. Hadi Türkleri toplayalım. Bu klanı kurmaya karar verdik. O klanın isminde çok uğraşmıştık. Yani ne koyalım, ne koyalım. Ya bu bile bir hafta sürmüştü. Biz klanın ismini ne koysak. Sunucu açıkta bekliyordu. Benim değil de yanımdaki Azeri'nin aklına gel dedi TNK koyalım. Ben ne kadar sıcak bakmasam da başka isim koymak istemediğim için bunu okey dedim. TNK kurulduktan sonra çok fazla sarsıntı yaşadık. Öncelikle ilk başlarda bize full no name klan, bu adamlar ne yapabilir gözüyle baktılar. Ondan sonra ben 2b2tP'deki elimde birkaç gücü kullanarak kit gücü olsun, çevre gücü olsun. Bu yargıları kaldırdım. Çoğu klanla anlaşmalar yaptım. Öncelikle En büyük klan ortağımız var, Viper. Viper'la bir ortaklık yaptım. Viper zaten şu an 2b2tP'nin en köklü klanlarından biri. Çok kişi de bilir zaten, etrafta Viper kitleri görmüştür. Ardından birkaç klanla daha anlaşma yapmaya başladık ve sonra bir baktık ki klanlarla düşman kesilmeye başlıyoruz. İlk düşman kesildiğimiz klan, yanlış hatırlamıyorsam, benim eski klanım olan DS'yi biz savaş düzenlemeye karar verdik. Bu savaş yaklaşık bir iki hafta falan sürdü. Galip ya da mağlup yok. İki taraf da nasıl bir döneme denk geldiyse iki taraf da aynı anda biz oyunu boşlamaya başlamıştık. O yüzden o savaş yarım kaldı. Ondan sonra birkaç Türk klanıyla savaşa girmeye başladık. O zamanlar TMR'ydi herhalde. TMR diye bir klan vardı. Ya onlar da bize özentili. Bizden türemiş çocuklar bize düşman kesilip birbirine klan açmıştı. Ardından biz bu klanı da yok ettik. Böyle bir savaşımız olmuştu. Ya ben o zamanlar yani cidden elimdeki gücün farkındaydım. Yani sunucuda cidden yönetebileceğimin farkındaydım. Klanda yaşanan birkaç anlaşmazlık sonucu ben yanlış bir şey yaptım. İndirmemem gereken bir dosyayı indirdim ve benim sunucularım gitti. Ardından ben TNK'yı birkaç kez daha kurmaya çalıştım. Ama maalesef hepsi başarısızdı. Çünkü ben bilgisayarımdan ratı temizlediğimi sanıyordum. Ama maalesef ben bilgisayarımdan ratı temizlememişim. TNK'yı ikinci kurduktan 2 ay sonra patladı. 2 ay boyunca sunucum ellenmemiş. Ardından gelin dedim. Birkaç arkadaşla tanıştım. Yusuf YD olsun, Govnor olsun. Ya kendileri eski oyuncular. Baba Mahir, Yusuf YD, Govnor. Tekrar toplandık. Dedik ki hadi bir şeyler yapalım. Hadi 2b2tP'ye girelim. Tekrardan girelim. Ya bu kararı aldık biz. Hatta bu kararı almamızı sağlayan Yusuf'tu. Yusuf geldi bize dedi ki hadi gelin 2b2tP'ye baş. Ben Govnor'a sordum. Govnor dedi tamam. Sonra bir anda Baba Mahir geldi yanımıza. Baba Mahir trapçinin önünde gideniydi. Adam sabah akşam trap yapıyordu. Bizim yanımıza geldi.
Harbi ya.
Tekrar ismini duyurmayı başardı.
<laughs> Ondan sonra olsun Azad abi.
Adam şöyle diyeyim, milyonlarca, milyonlarca diyeyim hatta ben de, evet milyonlarca nesil var zaten. Milyonlarca neslin içinde adam hala trap yapıyordu. Ondan sonra Azat Baba da geldi. Benim kendisi çok eski arkadaşım. 2b2tP'de de en sevdiğim oyunculardan biridir Azat. Bir base inşa etmeye başladık. Yaklaşık Azat, ben, Govnor ve Mahir yaklaşık 6-7 gün uykusuzluğun sonunda yaklaşık 3000'e 3000 alanlık bir duvar inşa ettik. Ve ortasına belediye binası, apartman vesaire. Cidden kocaman bir base. Sonra bu Yusuf YD denilen arkadaşımız, bu videonun sahibi, YouTube'da canlı yayın açmaya karar verdi. Ve arkadaşımız hile modüllerinin nasıl kullanıldığını bilmediği için FreeCam'i açınca pat diye koordinat gözüktü. Bundan bir veya iki gün sonra base'e geldik. Base'de bir tane blok bile kalmamış. Ya duvarları patlatamamışlar. Duvarları zaten patlatamazlar. Çok büyüktü. Ama maalesef base gitmişti.
Base'in videosu da aynı zamanda açıklamaya koyacağım. Bunun için yine herkesten özür diliyorum.
Ardından biz komple 2b2tP'yi salmaya karar verdik. Şu an ne yapıyorum? Şu an TNK'yı devam ettirdiğimiz hem de RC Por'la, yani beni ratlayan arkadaşla Eren'le. Biz arayı zaten ben o 2b2t base zamanlarında düzeltmiştim. Düzelttikten sonra Ero bana yazdı. Kanki dedi gel 2b2t başlayalım. Gerçek Java'ya girelim. Ben de dedim Okey bro, hadi girelim. Şu an ise Infex isimli klanımızda 2b2t ve Bedrock olmak üzere tüm anarşi serverlarını oynuyoruz. Hepinizi de beklerim. Ya gayet eğlenceli bir ortamımız var şu an. Hem Java hem Bedrock anarşi.
Peki zamanda bir hile geliştirdin mobil oyuncular için. Sonra sunucudaki çoğu insanın bilgilerini çaldın, doğru mu?
Kısmen. Çoğu insanın denilmez ama geliştirdiğim hilede ya bir tanesinde Emir Airlines'tı zaten. Emir Airlines VIP. Ya YouTube'da videosu da var bu, benim kanalımdan kendiniz de bakabilirsiniz. Çok kişinin hesabına girdiğim, base'lerin anında eriştiğim videolar duruyor. Hatta TNK Cleaning Service diye videomuz var o yüzden bizim. Ya şurada şu detayı da getireyim arkadaşlar. Boost Clean de bizim hilemizde ve Boost Clean dediğiniz şey de bir Cordlogger'dı. O TNK Clean Service V5'e kadar Boost Clean sayesinde çektik. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Yani o Boost Cleans'te RAD vardı, doğru mu?
Boost Clean Rat değildi. Cordlogger'dı. Orijinal Boost Clean Cordlogger değildi. Şöyle bir detay geçeyim. Orijinal Boost Clean Cordlogger değil. Benim ve bir arkadaşım versiyonu olan Cordlogger. O arkadaşın ismini vermeyeceğim burada. Kendisi pek sevmiyor öyle geçmesini ismini.
TNK'nın yükselişini asıl sağlayan kişi ve asıl yöneten kişi kimdi?
Benim. Bunu kimse inkar edemez zaten, benim.
Tamamdır. Evet, çünkü bazı kaynaklar farklı şeyler söylüyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ondan da direkt sunucunun kurucusundan duymak daha mantıklı olacağını düşündüm. İkinci olarak ise global açılmanızı sağlayan asıl şey neydi?
Globale açılmamızı asıl sağlayan şey benim Viper'la ortaklığı geliştirmem ve benim global çevremde. Çoğu İngiliz komünitesinde adımın halkı sayılı şekilde geçmesi. Çünkü o zamanlar dupe işlerinin ana sahiplerinden biriydim ve her çıkan dupe benim elime de geliyordu. Bu sayede TNK'nın adını daha çok yayabildik. Çünkü dupe geliyor, tak diyorum TNK dupe paylaşıyorum. Ya dupe'lar, exploit'ler ve chunkman olaylarıydı. Ya pek savaşa girmedik. Bizimkiler genellikle soğuk savaştı. Nasıl anlatayım? Ya net olarak kazandığımız savaşlar TMR var. DS'yi ya büyük ihtimal DS'yi biz kazandık. Çünkü DS'yi bizden önce çekildi, geriye çekildi. Onun dışında soğuk savaşta klanlar arası varlık savaşında tabii ki çoğunu kazandık ama kaybettiğimizde çok oldu mesela.
Ha.
Öyle değil ya, klanlar arasında çok sessiz bir savaş vardı zaten. Onların birkaçını kaybettik yani. Bizden o zamanlar kat kat zengin adamlar var mıydı? Vardı. Çok fazla vardı.
Peki 2b2tP'de klanlarla, klan liderleriyle veya benzer kişilerle olan ilişkin nasıldı ve nelerle sonuçlandı?
Sor. Ya çok kötüydü aslında. Çünkü ben Türk kitlesini elimde tutuyordum. Türk kitlesi de biraz gerizekalıca davrandığı için sevilmiyordu bu sunucularda. Genellikle çoğu anarşi sunucusunda öyle Türk kitlesi sevilmez. Çünkü ne İngilizce bilirler, saygılı bir kitledir. Çünkü genellikle çoğu şöyle, herhangi bir zengin insan görünce arkasına yapışırlar. Please kick, please kick. Öyle insanlar olduğu için çoğu liderle aram kötüydü. Hepsi geliyor diyordu ki TNK böyle yapıyor, TNK şöyle yapıyor. Bizim yapmadığımızı da açıklayamıyorduk. Türk kitlesinin hepsi bizde olduğu için. Ama yapacak bir şey yoktu. Ya yine iyi olanlar var mıydı? Vardı. Çok fazla iyi alan vardı ama genellikle kötüydü. Yani aşırı kötüydü. Ama bizim yüzümüzden değil. Hatta Bizim kötü olma sebebimiz de kurucular arasında olan Azeri bir arkadaşımız vardı bizim. İsmini belirtmek istemiyorum zaten bu olaylardan dolayı da. O zamanların en büyük klanlarından biri vardı. Bir tane İngiliz klanı, o klanın da ismini vermeyeceğim. O klanın sahibine çocuk içerikli birkaç video yollamıştı DM'den. Ve TNK'nın prime zamanında oldu bu olay. Bu yüzden TNK'nın adı çok fazla pedofiliye çıktı. Ondan sonra gerizekalılara çıktı ve bunu da ben temizledim. Ve hala TNK'nın üstünden bu kişi, işte bir şey demek <laughs> istemiyorum bu olaylar hakkında ama böyle gerizekalılar vardı aramızda diyorum. Çocuk içerikli videolar atıyordu. O klanın sahibinin, direkt sahibine ve bu adam da TNK pedo, TNK pedo diye bizi paylaşmıştı. Ve ben bu olaydan ismimi zor ayıkladım ve bu olaydan sonra o Azeri dediğimiz arkadaş kendisi ne kadar bunu yediremese de TNK'dan banlandı. Lider olması fark etmez. Kendisi banlandı sunucudan. TNK'dan komple benim tarafımdan.
Son olarak sormak istediğim bir şey var. Bu videoda sesini kullanmasına izin veriyor musun?
Sıkıntı yok, kullanabiliriz.